Meydanında AK Parti Grup Başkan Vekili ve Denizli Milletvekili Sayın Cahit Özkan stüdyo konuğumuz, Genel Yayın Yönetmenimiz Sinan Sungur'la birlikte hemen hızlandırılmış bir şekilde son bölüme geçelim ve özellikle çok konuşulan, tartışılan yeni anayasa çalışmalarının ne durumda olduğunu soralım sizlere. Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın bu konuda bir çalışması var. Ancak muhalefet sadece ve sadece parlamenter sisteme dönüş olursa destek vereceğini söylemişti. Durum ne?
Şimdi tabii e, Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğu herkesce malum. Bu konuda ihtilaf yok. Bu konuda bütün siyasi yelpazede yer alan yaklaşımlar aynı kanaatte. Nereden biliyoruz? Biz AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi bu konuda net bir yaklaşımını ortaya koyarken, yeni anayasaya ihtiyaç var derken onlar istemezlik dediler bir taraftan, ancak diğer taraftan da gizli kapaklı kapılar arkasından anayasa çalışmaları yaptıklarını gördük. Yani biz şeffaf, net, demokratik, milli iradeyi, seçmen iradesini arkasından dolanmadan bu konudaki ihtiyacı ifade ederken onlar kendi yapmış oldukları maalesef o hatayı, yanlışı ve ihaneti, ki ben buna ihanet diyorum. Zira bir millet anayasa yapacaksa dünya anayasacılık tarihi şöyle bir incelense hiçbir yerinde gizli toplantı yaparak, yaptıkları toplantıları inkar ederek anayasa, yap- anayasa çalışması yapılmamıştır.
Millet İttifakı'nın anayasa çalışmasını kastediyorsun.
Evet. Şimdi bakınız, ben apartheid döneminde Güney Afrika'da yapılan anayasa çalışmaları, yani mümkünse adeta Ramazan davulcusu gibi alıp tokma yeni anayasa yapıldığına dair bağıra bağıra gitmek gerekirken bunlar gizli mihraklarda, gizli çevrelerde efendim milletten, toplumdan, hatta kendi siyasi yelpazesinde yer alan üyelerinden gizleyerek bir anayasa çalışmaları yapmışlar. Şimdi ben öncelikle bunu soruyorum. Yani siz parlamenter sisteme dönüşten başka bir şey yok derken diyorsunuz da milletten niçin o yaptığınız gizli anayasayı hala gizliyorsunuz? Bu çok önemli. Şimdi siz bağıra bağıra söylüyorsunuz parlamenter sisteme döneceğiz. Orayı söylüyorsunuz ama hiç yapılmaması gereken bir anayasa çalışmasında asla yapılmaması gereken bir şey yapıyorsunuz ve bu konuda hala susuyorsunuz. Bu garip değil mi? Şimdi ben parlamenter sistemi bile, o ayrı bir şey. Siz parlamenter sistemi bu millet yeni bir hükümet sistemiyle değiştirirken kendi başına mı yaptı? Millet karar verdi. Hükümet mi yaptı? Hayır, millet. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini her ne kadar AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi beraber hareket ederek hayata geçirmiş ise de, sinemanın bu çok önemli. Aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'de siyasi tarihimizin ortak aklının eseri olarak ortaya çıkmıştır. Niçin?
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini Sayın Turgut Özal net, sert bir şekilde dillendirdi. Bu millete hizmet olmuyor dedi. Biz bu millete hizmet vacibemizi yerine getiremiyoruz. Onun için bu ülkede bir hükümet modeli olması lazım dedi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kastederek. Süleyman Demirel çıktı dedi ki, Cumhur ile başı kopmuştur dedi. Çok net. Cumhur ile başını bir araya getirmek lazım. Onun için başkanlık sistemi şarttır dedi. Bülent Ecevit, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı. Kendisi başbakanlık yaptı. Olmuyor dedi. Ve onun için başkanlık sistemi lazım dedi. Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş, Muhsin Yazıcıoğlu. Yani bu sistemi AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi her ne kadar planlamış ve milletin huzuruna getirmiş, millet de kabul etmiş ise de aslında yarım asırı geçen Türk siyasi tarihinin ortak aklının eseri olarak dillendirilmiş, teklif edilmiş, mücadelesi ortaya konulmuş ve hayata geçirilmiş bir çalışmadır.
Peki eksikleri yok mu? Yani üç dört yıldır uygulanıyor.
Olabilir. Zaten Cumhurbaşkanı biz yeni anayasa yapalım derken bunu kastediyoruz. Zaten bu netice itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız da defaatle ifade etti.
Yani eksiklerin revize edilmesi mi anayasada?
Netice itibariyle bu kutsal kitap değil. Bu milletin huzuru ve refahı için, milletin toplumsal barışı ve demokrasisi için oturulur, karar verilir. Burada bir tartışma yok. Eksiği olması ayrı bir şey. Efendim iki santimetre sen bu tarafa geçmişsin, üç santimetre o o tarafa geçmiş. O olabilir.
Yani efendim özellikle meclisle Beştepe arasında, yani Cumhurbaşkanlığı e, merkezi arasındaki bağlantıyla ilgili hep şeyler yapılıyor, yorumlar ve tespitler yapılıyor.
Onlar düzenlenir.
Yani bunu düzenleyen bir şey olacak mı? Cumhurbaşkanlığı makamıyla meclis arasındaki diyaloğu ve ilişkiyi, mesela güven oyu gibi süreçler yaşanacak mı?
Şimdi tabii e, her zaman millet almış olduğu yetkiyi, millet ele sahip olmuş olduğu kudreti elbette başkasına vermez. Şimdi bakınız, parlamenter sistemle e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi arasında sizin sorduğunuz soru çerçevesindeki temel farklılık şudur. Onlar diyorlar ki hükümeti diyor biz diyor seçilmişlerle kuralım, parlamenterlerle, milletvekilleri kursun. E şimdi biz diyoruz ki onlar milletvekilleri kursun hükümeti diyor. Biz diyoruz ki millet kursun. Şimdi milletin kurduğu hükümet mi daha demokratiktir? Yoksa parlamentonun, seçilmişlerin kurduğu hükümet mi? Şimdi ikisi, iki sistem arasındaki temel fark budur. Yani milletten diyorlar ki siz seçme hakkınızı parlamentoya devredin, vazgeçin hakkınızdan diyorlar. Anlatabildim mi? Parlamenter sistem bu demek. Şimdi benim hükümeti seçme hakkım varken bir vatandaş olarak, milletin bir ferdi olarak ben bu hakkımdan niçin feragat edeyim? Niçin millet seçmesin? Çok özür diliyorum. Şimdi bir milletvekili olarak geçmişte yaşanan demokrasimiz açısından kara leke olan bazı hadiseleri hatırlatmak dahi istemiyorum. Maalesef demokrasimize gölge düşürdü. Hatırlayın, bu ülkede Güneş Motel olayları, Milletvekili transferleri, hülle partileri, efendim kirli pazarlıklar, bir günde üç parti değiştiren hani fırıldak kubileri hatırlıyoruz. Şimdi bu demokrasimiz açısından ne kadar acı olduğunu biliyoruz değil mi? Şimdi geçmişte parlamenter sistemin bu millete ödettiği bedelleri bir kenara bırakıp tekrar oraya döneceğiz demek olmaz. Şimdi diyor ki millet, arkadaş ben bu yetkiyi size verdim. Yaklaşık yüz yıl bizim seçilmişlerle devlet başkanı seçtiğimiz, hükümet başkanı seçtiğimiz model kaç yaşında? Yani iki bin on yediden önceyi alacak olursak kaç yılında bir? yüz elli yıl. Yani birinci meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altıdan alın, seçilmişlerin hükümet kurduğu, seçiciler kurulunun hükümet kurduğu yönetim yüz elli yıl geldi. Millet dedi ki yüz elli yıl boyunca ben sana bu yetkiyi verdim. Ancak sen bu yetkiyi kullanırken etik davranmadın. Milletvekilleri transferleri yaptın. Güneş motel oda olayları yaşattın. Kirli pazarlıkları yaptın. Kurduğun hükümeti üç ay altı ay ayakta tutamadın. Ve ağır bedeller ödettin. Ülke yokluk, açlık, fakirliğe duçar oldu. Kardeş kavgası çıktı. Kardeş birbirini kırdı. Ben onun için bu yetkiyi aldım ve devlet başkanını yüzde elli artı birle ben seçiyorum dedi. Şimdi bundan geriye dönüş olabilir mi? Asla. Şu anda kazanılmış haklar millet tarafından, egemenlik kayıtsız şartsız milletinse bu hak geriye döndürülemez. Bakın bunun için yaptıkları çalışmalar kesinlikle bu ülkede, bakın Sinem Hanım çok önemli bir yere getirdim. Bir darbe olmadan, milli iradeyi alaşağı etme girişimi olmadan onların istedikleri olmayacaktır. Çünkü millet kendi kararını veriyor ve millet kendi seçme iradesine sahip çıkmış, hükümeti ben kuracağım demiş. Bundan sonra parlamenter sisteme dönsün demek ne demek biliyor musun? İte kaka giden, sürekli kuruldu yıkıldı anlayışlarıyla, milletvekili transferleriyle devam eden, salgın, doğal afet, zor günlerde hükümetin, milletin devletsiz kaldığı, öksürüp tıksıran ve kendi arasında uzlaşamayan, kendisi uzlaşamazken derin paralel bürokratların devleti yönettiği, çetelerin, mafyaların egemen olduğu bir modeldir parlamenter sistem. Böyle geçmedik mi? Onun için Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi AK Parti ve M H P'nin hayata geçirdiği bir model, milletimizin kabul ettiği ve bugüne kadar nimetlerinden yararlandığı bir model olarak aslında son yarım asrı aşan tarihsel sürecimizin adeta imbikten süzülen tecrübeleriyle hayata geçirilmiş bir modeldir.
Örneğin
Ha, bu modelin elbette efendim yasama, yürütme, yargı erkleri, anayasal kuruluşlar, temel hak ve özgürlükler, bu kurumların birbirleriyle ilişkileri, ekonomi, hukuk, <laughs> demokrasi alanındaki yaşadığımız hani geçmişten beri var ola gelen geçmişteki o vesayet anlayışının ortadan kalkması ve daha demokratik çalışması, uyumlu çalışması, milletimiz için hizmet üretmesi noktasında Daha iyi bir çalışma için biz zaten arzuluyuz. Gelin bu anayasa AK Parti'nin, M H P'nin anayasası olmasın, milletin anayasası olsun diye bir inisiyatif ortaya koyduk. Çünkü milletin anayasası olursa AK Parti'de huzur bulur, Milliyetçi Hareket Partisi de huzur bulur, Vatan Partisi de huzur bulur, efendim İyi Parti'de huzur bulur, C H P'de huzur bulur ve hiç kimse ihanetle de yan yana durmaz. Onun için bu yeni anayasa dediğimiz model demokratik olacak, sivil olacak, milli iradeyi esas alacak, hukuk düzenimizi güçlendirecek, milletimize refah dağıtacak ve ülkemizin yüzyıllarına selam çakacak bir anayasa olacak.